Herkese selam arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda sizlerle birlikte Supercell ID ile yan hesap açmayı göstereceğim arkadaşlar. Ama bir tane videomda göstermiştim zaten size. Biriniz yorumlarda demiş zaten bağlantı yazısının yanındaki buton çıkmıyormuş. Arkadaşlar o buton çıkmamasının nedeni tek hesabınızın olmasıdır. Yani tek hesabınız varsa zaten hesap niye değiştireceksiniz ki yani? Hesap değiştiremezsiniz. O yüzden bu buton yok. Şimdi tek hesabı olanlar için yan hesap açmayı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bağlantı yazısına basıyorsunuz. Burası açıldı, tamam arkadaşlar. Ben montajla gösteririm. Üstte ayarlar butonu var gördüğünüz gibi. Oraya basıyoruz. Buradan aşağı kaydırıyoruz. Çıkış yapa basıyoruz arkadaşlar. Onayla diyoruz. Şimdi bu ekrana geldik. Sağdaki butona basacağız arkadaşlar. Supercell ID olmadan oyna. Oraya basıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yan hesap açabilirsiniz. Zaten bunu nasıl, bu yeni açtığınız hesabı nasıl Supercell ID'ye bağlayacağınızı ben zaten önceki videomda göstermiştim. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Bağlandı yazısının yanındaki buton olmadığı için oradan buraya nasıl geleceğinizi gösterdim zaten size ben. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu hesabınızı Supercell ID'ye bağlamak istiyorsanız zaten önceki videomdan izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.